Esselamu Aleyküm. Burası Afrika Nijer. Nijer'in başkenti Niamey yaklaşık iki yüz yirmi beş kilometre uzaklıktaki Katami köyündeyiz. Bugün buraya Diversity Farklılık Derneği vasıtasıyla inşa edilen Hazreti İsa Aleyhisselam'ın su kuyusunun açılışını gerçekleştirmek için buraya toplandık. Mevlam bu kuyunun açılmasına destekte bulunan siz değerli hayır sahiplerinden razı olsun. Cenab-ı Hak bu kuyunun suyunu bol, ömrünün uzun eylesin inşallah. Dünyanın zor zamanlardan geçtiği şu günlerde binlerce kilometre uzaklıkta Afrikalı kardeşlerini unutmayın, siz değerli hayırseverlerden Allah razı olsun. Buyurun kuyumuzun açılışı dua ile yapalım. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve tagzi lena biha cemil hacat ve tutahhiruna biha min cemil seyyiat ve terfa'una biha indeki ala derecat ve tuballiğuna biha aksal gayat min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat inneke ala kulli şeyin kadir ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Voilà, voilà.